Selçuk Üniversitesi tarafından düzenlenen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü paneli Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Programda ilk olarak Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından hazırlanan Türkiye Geçilmez konulu resim sergisinin açılışı yapıldı. Moderatörlüğünü İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Enderhan Karakoç'un yaptığı panelin konukları Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Doçent Doktor Mücahit Küçükyılmaz ve sanatçı Ahmet Yenilmez oldu.
İmzan varsa tarihinde dününde, set oldunsa düşmanların önünde, milleti kahreden acı gününde, gözyaşı dökersen bu vatan senin.
Etkinliğin açılış konuşmasını Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy yaptı. Aksoy, on beş Temmuz hain darbe girişiminin Türk siyasi hayatındaki diğer darbe girişimlerinden farklılık gösterdiğini söyledi.
on beş Temmuz darbe girişimi geniş çaplı bir darbe girişimi olarak ortaya konmuştur. Bu kapsamda sadece bir darbe girişimi olduğu değil, aynı zamanda uluslararası işgal girişimi olduğunda rahatlıkla belirtmek gerekir. FETÖ'cü darbeciler uluslararası ağlarla birlikte milletimize karşı namluyu doğrultmuş ve Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçmişlerdir.
Aksoy, Türk milletinin on beş Temmuz'da bir destan yazdığını belirtti.
on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı üzerine aziz milletimiz meydanları, caddeleri ve sokakları doldurmuş, darbe girişimine karşı tanklara, toplara ve tüfeklere siper olarak dünyaya eşi benzeri görülmemiş bir destan yazmıştır. Aziz milletimiz ve demokratik anayasal düzenden yana olan güvenlik güçlerimiz darbecilere karşı harekete geçen Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarıyla dayanışma göstererek söz konusu darbe girişimine karşı tarihi bir duruş sergilemiştir.
Rektör Aksoy'un konuşmasının ardından panele geçildi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Doçent Doktor Mücahit Küçükyılmaz, on beş Temmuz darbe girişimini onuncu Haçlı Seferi olarak nitelendirdi.
on beş Temmuz'dan e, itibaren yaptığım niteleme ile, hatta öncesinde e, Suriye olayları başladığında yaptığım niteleme ile e, onuncu Haçlı Seferi'dir bu arkadaşlar. Her şey Suriye ile başladı. Arap Baharı ile başladı. Ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok açıkça ifade ettiği gibi planı Türkiye'nin hemen alt tarafında, güneyinde, Suriye'nin kuzeyinde bir P Y D P K K devleti kurmak idi. Türkiye Cumhuriyeti bunu kabul etseydi, orada bir P Y D P K K devletinin kurulmasını kabul etseydi on beş Temmuz'u yaşamayacaktı. Emin olun ki dünyada başka hiçbir devlet böylesine devasa bir devşirme yapı ile bu kadar başarılı mücadele edemezdi.
Sanatçı Ahmet Yenilmez de konuşmasında on beş Temmuz'un adı işgal girişimidir ifadesini kullandı.
Bu işin isimlendirilmesinden başlanması lazım. Bu alenen Dünyada ikincisi olmayan Gazi, Gazi Meclisi'nin bombalandığı, bunun adı işgal girişimidir. Bence eskiden darbe yapmak çok daha zordu. Her kapıyı tutacaksın, her yeri tutacaksın, insana ihtiyacın var. Bence acaba iletişim değil de zapturapt dönemi mi yaşıyoruz? Aç insan mağdur insandır. Mağdur insan mahkum insandır. Mahkum insan köle insandır. Bunun da en güzel ispatı FETÖ'dür.
Program Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un hediye takdimiyle sona erdi.